Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Herobrine totemi nasıl yapılır? Nasıl yapılır arkadaşlar? Şimdi
Valla
totemi alıyoruz. Bunda da demir bloğu.
oraya böyle geçiyor mu? Babası falan hiç bakar mı?
Demir bloğu, ona inanmayın.
Kim?
Ha.
Demir bloğu değil.
Gitmez hiç babasına, değil mi?
Yalan konuşuyorlar. Demir bloğu değil.
Çay alıyor siz.
Hepsi yalan arkadaşlar.
Ha.
Hepsi yalan.
Ha, alırım ben.
Ne yapıyorsun lan?
Herobrine oluyor. Yalan söylüyorlar.
Her ay alayım mı? En iyisi.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Herobrine.
Hemen damat.
Yuh.
Bunlarla duruyor. Bunlarla bardanmıyor. Ne yapıyor? Öyle ya. Bunlar alıyorlar sana.
Herobrine'e bak.
Ne yapıyorlar?
Annemler mi?
Ha.
Ne yapıyor, ne yapıyor bak.
Vallahi dede doğruyu söylemek gerekirse çalıştığımdan doğru dürüst daha para kalmıyordu. Ev kirasını falan veriyordum. Evin yiyeceğini falan.
Adamlar şimdi kendi bakıyor.
Sen nesin lan?
Mecbur bak.
Hı?
Kendi bakıyor ama.
Yani
Çocuğun da bakacak, kendi de bak.
öyle.
Bak görmüyor bir de.
Adam çoluğuna çocuğuna bakamaz.
Arkadaşlar aslında bu golem. Bunun nasıl yaptığını söyleyeyim.
Aşağı geçsen ne yapacaksın ya aşağıdan böyle.
İlk önce
Bunu nasıl kaçırdınız bunu? Nasıl geçtiniz?
Bunu nasıl getirdik?
bunu alacak.
Öyle yaparak değil de.
Nerede? Nerede olayım?
Bakmadım.
Burada olayım.
Kimse de zaten yok dedi.
Evet arkadaşlar, şimdi de şey alacağız.
Kimse bayağı da abla.
Ha, görmedim Allah'tan.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Ama bende olmaz kesin.
Baksana ben gidelim.
Ben olmayacağını biliyorum. O yüzden yapıyorum.
<laughs>
Aslında bundan şey totemi geliyordu arkadaşlar.
Demin ya.
Şu totem geliyordu. Ama bu totem gelmiyor arkadaşlar.
Bunlar ne geliyor ki ya?
O yüzden bu totem yok. Herobrine de orada deliriyor.
Kızlar var, gençler var, büyükler var, gençler var,
Herobrine, Herobrine, Herobrine.
Hmm.
çocuklar var.
Sen nesin lan? Lan oğlum sen nesin lan? Benim mi artistlik?
Geliyor mu bir yere?
Hı?
Hep bir yere hiç geliyor mu?
Tövbe.
Oturmuyor.
Herkes şey yapıyor ya Allah. İyi tamam arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Pazara çağırıyor.
Ne bakıyorsun lan?
Neyse.